Gençliğim Eyvah dizisi oyuncularının gerçek eşleri ve sevgililerini derledik. Dizide Leyla karakterini canlandıran Ecem Atalay. Bilinen eşi ve sevgilisi yok. Siz biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Dizide Veysi karakterini canlandıran Kemal Uçar. Spiker Setenay Cankat'la sevgilidir. Dizide Suzan karakterini canlandıran Bahar Söer. Bizim bildiğimiz eşi ve sevgilisi yok. Dizide Çavi karakterini canlandıran Erdem Kaynarca. Bilinen eşi ve sevgilisi yok. Dizide Muhtar Metin karakterini canlandıran Beyti Engin. Hale Aksu ile evlidir. Dizide Ahmet karakterini canlandıran Mert Ekin Daymaz. Melisa Döngel ile sevgilidir. Dizide Zola karakterini canlandıran Burak Tozkoparan. Bilinen eşi ve sevgilisi yok. Dizide Azra karakterini canlandıran Elif Doğan. Bilinen eşi ve sevgilisi yok. Dizide Hacer karakterini canlandıran Güney Karacaoğlu. Bizim bildiğimiz eşi veyahut da sevgilisi yok.
Dizide Zekeriya karakterini canlandıran Levent Ülgen, Zinet Şafak ile evlidir. Ve dizide Arif karakterini canlandıran Cengiz Bozkurt, Hatice Kavak ile evlidir. Videomuzu beğendiyseniz like tuşuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Attığımız videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız da kanalımızın bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.